Belki şu an bugün Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanında Mro ve şey var. Troll Bero var. Ay Behlül var şimdi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Nereye bakıyorsun lan terbiyesiz?
Abi dur. AFK'ydım ben.
Herif arabaya bindi.
Ya bak sen akvaryumu yap. Sen akvaryumu yap. Bana da haritadan başka bir şey söyle.
Abi şu an benim tekstür pekim araba bu.
Tamam.
Şu an ben araba sürüyorum.
Ya anladık Behlül.
Kardeşim şimdi sana görev veriyorum. Cami yap.
Ver abi.
<laughs>
Oğlum camiyi nasıl yapacağız bu imkanla?
Kuvars mı yap?
Cami zor kanka. Cami bayağı takla bir şey yapacağız.
Emo taş mısın kanka? Emo taş mısın oğlum?
Aga o zaman sana görev veriyorum. Bak buraya bir yere metro girişi yap, tamam mı?
Kanka yer altından mı olacak değil mi o?
Tam yer altına doğru inecek şimdi. Buradan böyle merdiven falan çekersin.
Onu ben yapabilir miyim? Onu ben yapabilir miyim?
Tamam. Direkt yok. Dur abi metro.
Onu ben yapabilir miyim?
Ya ben yapacağım, ben yapacağım.
Ben yapabilir miyim?
Behlül kanka sana görev verdim. Şunu kır, şunu kır bak kardeş.
Yapamazsın abi. Harbiden sen önce onu yap.
Kırayım aga.
Bak kırarsan sana da çok deli bir görev vereceğim.
Tamam aga. Bekle aga.
Tamam ben de akvaryumu yapayım arkadaşlar. Hadi bakalım çalışmalarımızla devam ediyoruz. Yalnız herife bak be. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. <laughs> Dur bakayım şimdi bizim su kovalar neredeydi dayı biliyor musunuz? En son Berat'taydı kardeş. Neyse yapayım ben. Arkadaşlar hadi bakalım akvaryum yapacağız. Biraz evimizi düzenleyelim. Halı şekli falan da yapabiliriz aslında ya. Ne diyorsunuz? Şimdicik.
Emo abi yaptım görevimi verir misin?
Oğlum bana kürek lazım ya.
Tamam veriyorum kardeşim görevi. Gel abi seni bir yere götüreceğim, tamam mı? Behlül gel kardeşim.
Kanka şu an işim var.
Allah aşkına. Tamam sen gel abi. <laughs> Yavaş yavaş işini bitir.
Beho ne yapacak?
Hı?
Beho ne yapacak?
Dur dur ben ona çok deli bir görev vereceğim.
Emo abi neredesin?
Dur abi su kaynağından su da aldım. Bu arada şu aksolotl falan nereden çıkıyor biliyor musunuz mu?
Kanka o 1.16'da yok.
Aksolotl 1.17 çıkıyor.
Nasıl yok oğlum 1.16'da?
Geldim Emo abi.
Yok oğlum.
Aga senle çok uzun bir yolculuğa çıkacağız ama ilk olarak şu evin tepesini düzelt kardeş, tamam mı?
Ya,
<laughs> Direkt uçuyor ya.
Düzelteyim aga.
Düzelttin mi kardeşim?
Düzeltiyorum aga.
Aga MC'nin müziğini de seviyorum be kardeş.
Geldim abi. Bir dakika aga.
Gel abi şimdi sen.
Ben bir şey unuttum.
Dur oğlum bak arabayı alman çok uzun bir yere gideceğiz.
Ben bir şey unuttum. Arabam. Arabam Dacia. Seviyorum Türk Karamaçya.
Gel aga gel.
Geliyorum aga.
Neyse en iyisi ben gidip oraya seni TP'leyeceğim ya bir dakika. <laughs> Hiç uğraşamam arkadaşlar. Hadi bakalım bera.
Emocan nereye?
Ha. Dur abi şimdi çok deli bir görev vereceğim.
Oğlum haritayı biz hatırladık zaten, ne olabilir?
Hı?
Duzur'un fırınıysa
Fırın değil fırın değil. Geldin mi kardeş? Benim
Geliyorum aga arabayla.
arabada gaz pedal. Tamam. Geldin mi dayı? Şimdi Jake bak sana çok deli bir görev veriyorum.
Bak aga.
Buraya bir tane villa yapacaksın tamam mı?
Yapayım kanka.
oğlum villaları kuvarsla yapmayacak mıydık?
Olsun abi yaparız bir şekilde. Olmazsa balıkçı evi falan yaparsın.
Hadi görüşürüz.
Tamam mı? Behlül tamam mı kardeş?
Ne bre Berat diyor.
Bir dakika kanka. Tesla 7. Tesla 7. Tesla 7 kontrol ve kanka olmuyor. Villayı kopyaladım olmuyor.
GG'sin şimdi. Nasıl oğlum?
Villayı kopyaladım.
Oğlum.
Olmuyor.
Game mode'da yapmayacaksın ne bana? <laughs> Normal bildiğin.
Hayır oğlum bak.
Aga game modu kapat ya Behlül.
Harbiden oğlum niye ki?
Oğlum Game Mode'da değil.
Oğlum şey oğlum OP alsanız herkesten.
Bak aga dans kırıyorum. Ağlama. Emo ağlama.
OP olmasın.
Hayır hayır olsun. Bana ne?
Niye? Çünkü game mode'dan eşya alacağım.
Hayır almadım. Yemin ederim almadım.
Aga bak buraya villa yapıyorsun tamam mı?
Ben yapmam bana ne aga. Eşyaları verin yapayım.
Oğlum eşyalar işte etraftan bul işte dağda mağda balıkçı evi falan yap.
Bana
Ne oluyor lan? Kedi kapıyı açıyor beyler. <laughs>
Kedin kapıyı açıyor.
Ha, kafasıyla ittiriyor sonra geliyor vallahi ne iş.
Kapı açık mı ki oğlum?
İşte aralık gibi.
Oğlum bu arada Game Mode daha yavaş.
Oradan ittiriyor.
Ben bu oyunu döverim.
<laughs> Evet. O yüzden senin game modunu aldım. Şimdi kardeşim sularımızı aldık.
Oğlum burada zaten pişmiş taş varmış ya. Boşuna taş pişiyor.
Zurna dürüm.
Neyse onlar pişsin bir işe yarar.
Emo ayıp kanka. Kim villayı yapmıyorum. Bütün oyununuzu mahvediyorum. Ağlamayacağım.
Ne oluyor oğlum?
Bittiniz Emo. O, ya bana OP ver ya da bütün oyununuzu mahvedeyim.
Oğlum Behlül OP verince de
Hangi? Tamam la tamam kullanmayacağım. Bir şey almayacağım oğlum. Ne alabilirim ki ben?
Şimdicik. Kardeşim. Şuraya yapmaya başlıyorum o zaman.
Emo kanka hala vermedim adamı.
Vereyim dayı tamam. İnasın bir miydi?
bir şey diyeceğim, bana biraz demir lazım, parmaklık yapacağım. Biraz değil, bayağı lazım.
Hoca o zaman maden şekli lazım.
Evet.
Dur maden evine gideyim.
<laughs> Orada yoktur ki.
Zurna dürüm. Oğlum bu maden evi ne iş?
Nasıl iş?
Oğlum çok tatlı iş.
Şöyle bir atlayalım. Hop, dur.
Ben demir kasmaya gidiyorum yere.
Hadi yürü git. Tamam biraz daha su alayım. Oğlum tam da ayağımı uzattığım yere kedi oturdu ha.
Oğlum burada eksik portal var. Ha bunu dızlamışsınız.
Ha bir dakika. Şöyle yapacağız sorun. <laughs> Evin altına su damlıyor. Nasıl iş?
Oğlum koyu meşe bulmuşuz ya biz zaten.
Hop lan dur dur dur. Eve su bastı beyler, hayırlı olsun. <laughs>
Zurna dürüm.
Elli olsun aga.
Oğlum bunu birisi mi yaptı?
Ne?
Yoksa doğal oluşum mu?
Ne lan? <laughs>
Kanka belli bir şekilde topraklar kırılmış üzerinde. Bir blok. Aa, ama hayır, doğal oluşum kanka, doğal oluşum.
Bilmiyorum.
Çünkü üstünde şey var.
Oha.
Doğal oluşum.
Aga nasıl?
Ne var?
Aslında biraz daha büyütsek mi bunu? Aynen şöyle yapsak.
Aga bütün denizi şeyle kaplama yok mu?
Ne?
<gasps> Dur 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 eve su bastı.
Ha?
Hah.
Sürme sürüm. Evi kaplama abi bir şeyle.
Aga şimdi
Ev ne alaka dur.
Tamam şimdi bir dakika. Bu bizim balıkları nasıl getiriyoruz? Direkt kovayı alınca geliyorlar değil mi?
Evet.
Tamam direkt gidelim bakalım arkadaşlar.
Ha, ama kovanın içinde su olması lazım.
Ha, boş kovayla gidiyorum şimdi. Neyse oğlum zaten orada su vardır.
Yani balığın olduğu yerde su da vardır.
<laughs> Güneş topla bizim için.
İnşallah.
Dur bakalım. Arkadaşlar burası şimdi böyle boş ama serinin sonunda her taraf bir şey olacak değil mi?
Evet abi. Haritayı izleyicilere gösterdin mi sen?
Yok abi, montajlamaya üşendim.
Tamam abi göstersin bir ara.
Behlül ne yapıyorsun kardeşim? Oha, herife bak kazmış buraları. Aa, kayıp balık emo var.
Kanka
Kayıp balık emo.
Emo değil mi Emo?
Aa, bir dakika.
Emo yani sen var.
Aa, Yunus alayım mı? Yunus alayım mı? Gel buraya.
Alma.
Gel buraya. Gel buraya. Bu bizi şeye falan götürmüyor muydu?
Evet.
Hazineye götürüyordu oğlum bu. Nasıl götürüyordu lan?
Neye götürüyordu?
Hazineye götürüyordu aga bu.
Hayır oğlum. Ne alaka?
Valla öyle bir şey hatırlıyorum.
Nereden uyduruyor Emo?
Hop, tropikal balık. Sen de gel. Oğlum çok iyi be. Siz de gelin. Siz de gelin. Gel buraya. Tamam. Oo, niş. Lego. Aga bir de şey yapsana. Tam böyle balık tutulacak bir yer de yap.
Yok dedenin dedesi.
Dedenin dedesinin dedesi. Behlül al kardeşim, sana yatak için eşya vereyim.
Kendin yapalım mı? Öyle ver. Ne yapayım lan bu boş şey?
<laughs> Senin yanında yatak var mı?
Yok.
O zaman GG. Neyse oğlum gece çalışacak lan. Sıkıntı olmaz.
Bir sıkıntı olmaz. Ya biraz sonra 50 tane zombi, 72 tane creeper, 60 tane iskelet seni kovalarsa seni keserim ama.
Bir şey olmaz. <laughs>
Ay küreğim bitti. Bir şey olur mu?
Aga küreğin bittiyse sana kürek getireyim mi?
Kesin.
Hop selamünaleyküm.
Hoş geldin abi.
Al kardeşim sana kürek. Attım kanka kürek. Al.
Tamam tamam. Tamam tamam gerek yok.
Bak şu kömüre de gıcık oldum, alayım şunu.
Kanka verdiğin kürek de benim ilk 5 servet yok.
Emo, Emo bir çıksanıza oyundan.
Niye? Uyuyacağım mı?
Hı.
Çıktım abi, uyu.
Tamam.
Uyudun mu?
Hı hı.
Tamam reis. Hadi bakalım arkadaşlar, çalışmalara devam ediyoruz. Bu arada siz de seriye deli bir like atarsanız facecam'le yapabiliriz değil mi?
Evet.
Evet öyle.
Ama yalnız burası da böyle kasabalaşmaya başladı ya. Güzel oldu.
Hop kardeşim hayırlı işler, ne kadar şey getirdin. Sen nereye yapıyorsun bu arada şey? Ha bir dakika. Oraya yapıyorsun değil mi? Tamam. Ben o zaman kazmaya başlayayım ya şimdiden. Şu akvaryumu halledelim. Arkadaşlar metro hattımız ta denizin oraya kadar olacak. Orada da işte villalarımız falan olacak ya, o yüzden direkt oradan ulaşın. Şimdi videoya
Amele ben çalışıyorum tabii ki de.
çalış kardeşim. Arkadaşlar bu seride çalışacağız ya. Elmas kazma. Hop bir dakika. Hayır hayır hayır, kaçma kaçma kaçma. Allah cezanızı versin sizin. Geri gir geri gir geri gir. <gasps> Oğlum her tarafı su bastı. Bak bir dakika. Gir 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 gir. Dur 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 dur. <laughs>
Dur. Ne o?
Dur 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 çekil oğlum, ne yaptın? Ya kazma kazma. Aa dur.
Dur kanka. Bak.
Cam koyacağım.
Oğlum aşağıya niye cam yaptın?
İşte. <laughs> Bir dakika bak. Aa, dur dur dur.
Koy koy. Koy hemen koy.
Koyamıyorum koyamıyorum. Ah. <laughs> Aa koydum. Tamam.
Ne ya?
Hop tamam. Güzel oldu ya. Akvaryumumuz da böyle hazır oldu. Bir poz versene kardeş. Vay güzel oldu arkadaşlar. Evimizde de böyle bir akvaryum şekli yaptık. Bunları beslemeye gerek yok değil mi lan?
Yok.
Hı? Tamam reis. Hadi bakalım çalışmalara devam o zaman. Şimdi ben orayı kazmaya devam edeceğim dayı. Dümdüz kazınca zaten şeye çıkacak. Arkadaşlar video dışında da biraz kazmaya devam edeceğiz. Hatta şu şeylerden de ekmek yapayım biraz. Kanka bu arada Murat sen yeterli şey aldın mı?
Ne?
Demir topladın mı?
Bayağı topladım.
Oy kaç tane?
Ka
Bunlar büyümüş mü acaba? Dur bakayım. Hop. <clears throat>
Ben bir geliyorum hemen.
Tamam kardeş. Şunları hemen bir daha dikiyorum. Tamam. Hacı yemek getiriyorum. Hop. Tamam, bayağı bir yemeğimiz oldu. Şunları da hemen bir salayım depoya. Darla. Zarba. Tamam hacı. Beracan Reis. Nereye gidiyorsun kardeş? Ha, daş kesiciden yapacak. Tamam, şunu şimdi ıvır zıvıra sallayayım. <clears throat> Bu arada şu magma kremi ne işe yarıyor ya? Yazın yorumlara bakalım.
İksir.
İksir mi? İyiymiş.
Evet ama iksir işlerine yarıyor.
Ha. Aga yemek ister misin bro?
Kime diyor?
Yok.
Yemek lazımsa vereyim.
Yok.
Yok.
Tamam. Dayı hadi bakalım. Şimdicik.
Emo.
Hı.
Üstündeki her şeyi boşaltıp yanıma gelir misin?
Niye dayı şey mi lazım? Daş falan mı kadın?
Yok yok. Çöp atacağım. Üstüm full çöple doldu.
<laughs> Herif bana atıyor. Suyu atsana aga.
Gaz suda olmaz aga. Suyu kirletirsin aga.
Allah aşkına dur. Hop geldim kardeş.
Pardon.
Bu arada şey bu o taşlar var ya Murat senin yaptıklarına. Onların içine silverfish doğuyor.
Hı hı.
Lan silverfish mi doğuyormuş?
Yok. Yok kanka yok. Yok kanka yok.
Yoksa onlar dungeon'ın yakınlarında mı oluyor?
O game mode'dan al. Game mode'dan alırsan olabilir yani. Şeyle alakalı. Enfekte değil bunlar.
Tamam dayı. Hop direkt geldim. Ya sen girişe yap bir şeyler o zaman. Ben şunları bir sallayayım. Sonra kazmaya direkt başlayacağız arkadaşlar. Allah güzel olacak.
Tam da geliyorum. Ha, bugün oyunda bir lag mı var yoksa bende mi var bir şey?
Bende de var.
Hem o kanka oksijen de var. Ben de çok korktum.
Aga Mira sen bu dışarıya da bir küçük bir ev gibi bir şey yaparsın.
Ne? Tamam kanka.
Şimdi burası full şey mi lan?
Ne diyorsun ama?
Okşiye diyorum, okşi.
Oğlum biriniz gelin de buraya balıkçı evi yapın karşıya bak.
Onu da loser'dan ıslasak mı?
Aga onu sen yapacaksın galiba. Ne?
Onu da loser'dan ıslasak mı?
Yok abi onun Cesmaraş'tan izledik. İyi lan Allah'tan şeymiş. Ben dümdüz kazıyorum bu arada buradan. Aşağı inmeyeceğim.
Tamam kanka.
İyi lan şöyle şey var. Toprak olduğu için hızlıca kazarız. O zaman şuraya şöyle.
Kanka bana bir sürü kuars bloğu lazım ya. Ama videoda mısın?
Hı hı.
Hı.
Dayı sen de şurayı kazmaya yardım etsene. Burayı kazacağız dümdüz.
Yani kulaklık takılmıyor mu? Yok. Bunun bir kulaklık takılmıyor. Yok. Bunun kulaklık var mı? Bana arkadan senin kulaklığın olmasın. Ben birazdan açacağım zaten.
Şimdi şuraları şöyle kapatalım abi.
Hı? Ben birazdan açacağım zaten. 15 dakika bekleyebilir misin? 15 dakika 15 dakika sonra yapacağım. Çünkü sen de benim kulaklık da var. Ama kulaklık vermeme gerek yok. Yok, hiç bağlanmadığı için kablolu kulaklık. Tamam, tamam. Ya anladım. Emo, şuraya bir meşale abi.
Hı. Ne?
Bir meşale verin.
Al kardeşim meşale.
Hadi bakalım arkadaşlar. Tünel işine girdik bakalım. Bunu video dışında falan kazacağız.
Emo daha ne kadar kazmayı düşünüyorsun?
Hacı ta suyun oraya kadar kazacağız. Dur bakayım şu an neredeyiz? Oo, iyi lan.
Vardın mı Emo?
Ne?
Gittin mi oraya kadar? Ondan hiçbir şey gitmek için.
Oranın koordinatlarını almak lazım aslında ama daha evin çok uzağına gitmemişiz ya. Biraz daha kazacağız. Oksijen orada mısın kardeş?
Evdeyim abi.
Ne yapıyorsun?
Parmaklık yapıyorum. Yaptım, şimdi uyuyacağım.
Uy. Tamam çıkalım mı? Hı? Çıktık abi.
Kime diyorsun Emo?
Oyundan çıksana mı? Uyusun.
Oğlum oyundan çıksana. Ha, tamam girebilirsiniz.
Oğlum çıktım zaten.
Ay sen şurayı kaz o zaman. Ben öbür taraftan gel kazayım. Ne oldu lan?
Creeper patladı.
<laughs> Patladı mı her şey?
Yanımda fark etmedim. Yok her şey değil. Abi bu elde o kadar odaklanmışım ki fark etmedim. Sesini de duymadım.
Ama Allah'tan bu köprü işinde toprağın yakınındayız ya.
Aa, Emo sana bir şey söyleyeyim mi?
Lan yine
Ne oldu kanka?
Kanka, yaptığımız metro tam bizim villaya çıkıyor.
patladı. Emo. Emo.
Dur kanka.
Kanka bir tane daha patladı.
Lan ne? Nasıl bizim villaya çıkıyor?
Gel bir
E tamam iyi.
tam villanın içine çıkıyor.
Direkt o zaman biraz önünde açarız villanın.
Döndürmemiz lazım.
Direkt villanın yanında mıyız şu an?
Bak.
Aa güzel abi.
Tamam o zaman direkt şuradan yukarı doğru çıkartsak mı? Yukarı doğru çıkartsak o zaman buraya. Dur, sen kaz oğlum o zaman. Şu tepeyi de kazıyoruz. Tamam sen kaz abi, öbür taraftan geliyorum. Hop ne tane zombi geldi.
Hadi.
Ama o bizi niye bize yardım etmiyor?
Emo bir şey yaptım da böyle açıkta bir şey yaptım.
Dur gelip bakacağım bir dakika. Biz şu an denizin oraya kadar kazdık ha. İyi bari hızlı bitti.
Ben olmasam bitemiyor. Bitemiyor demek.
Harbi Allah razı olsun.
Oğlum nasıl bu kadar kazdınız bu arada?
Çünkü toprak vardı çoğunluğunda.
Hmm.
Bak abi direkt buraya geldi.
Ha, evet toprak çok olsun diye zaten aşağıdan çok aşağı indi.
Güzel güzel iyi oldu bu.
Oğlum villayı tahtadan mı yapıyorsunuz? Ne?
Balıkçı evi olur oğlum. Villayı da ayrı yaparız. Olmazsa. Şurayı da kazıyoruz. Şimdi bize maden şekli yine şart oldu gibi. Çünkü bu kadar ray için demir lazım. Bir de altın lazım. Redstone var çok da.
Aga lag var ya. Zombi vuruyor. İskelete vuruyorum sekiyor.
Oğlum buralar hep yaratık olmuş ya.
Tamam şimdi buraya bir çıkış ayarlamak lazım.
Tamam.
Ve hayırlı olsun abi. Dümdüz kazdık. Şimdi şuranın tepesine çıkıp şey yapalım. Kapatalım. Güzel oldu lan. Don't enter Leo Messi. Tamam dayı. Şimdicik.
Abi bir creeper sesi duydum gibi ama.
Ben patlattım ben.
Creeper. Şimdicik biz bu tepeye nasıl bir çıkış yapsak? Ha tamam.
Bizde kaldı mı lan şeylerden? Bu normal taşlardan Murat kanka.
Normal taş.
İşte pişirilmişlerden.
Ha, kaldı bayağı var. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Tamam o zaman onlardan bir çıkış
Ha, çöp atıyormuş.
Oğlum.
yapacağız.
Ne oldu?
Allah'ım niye ittiriyorsun lan beni?
Aa, çöplerin arasına mı düştün?
Evet.
Dur ben de atayım. Aa, dur dur gelme gel.
Lan beni ittiriyorsun.
Aa oğlum bildiğin end portalına gidiş gibi gözüktü lan. <laughs>
Evet.
Güzel oldu.
Çok değişik oldu.
Oo, oğlum ne iş, bayağı iyi oldu ha. Bir tane tabela koyarız. Neyse arkadaşlar bu bölümde hem akvaryum yaptık hem de metroya giriş yaptık.
Bu arada Behlül bunlar lag yapıyor kanka. Bunlar lag yapıyor. Bunları yakalım. Bir game mode'da hemen çakmak alıp yaksana.
Malzeme yaptı bu.
Sonra çakmak istersin. Lag olmaz.
Çakmak vardı oğlum zaten bize. <clears throat> Neyse arkadaşlar hemen bu videonun sonuna geldik diyoruz.
O zaman direkt yak.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Pardon yanlışlıkla vurdum. Lag var.
Hoşçakalın.